Sıfat, ön ad konusuyla konu anlatımımıza devam ediyoruz. Dikkatinizi çektiyse ön ad yazısında bir yazım yanlışı var. Bunun için hemen bir düzeltme yapalım. Ön ad ifadesi ayrı olarak yazılır. Bunu biz PDF şekline dönüştürürken yanlışlık eseri bu şekilde birleşmiş. Şimdi fark ettim onu. Bunun için bu ifadeyi ayrı olarak yazmanız gerektiğini bilin. Peki nedir sıfat? Ne işe yarar? Ya da sıfatı nasıl buluruz? Öncelikle ona bakalım. Bak şimdi bir sıfat ismin önüne gelecek. Sıfat ismin önüne gelecek. Onu niteleyecek veya belirtecek. Peki bir sıfat olduğunu nereden bulabiliriz? Bakın kimin önüne geliyor sıfat? Tanıma bak. İsmin önüne. İsmin önüne geliyorsa sıfatın isimle işi var. Sıfatın isimle işi olacaksa ben bu sıfatı bulmak için isme çeşitli sorular sormam lazım. Nasıl sorusunu sorduğum zaman örnekte de olduğu gibi ev, büyük ev. Nasıl ev? Büyük ev. Bak evmek olur mu? Olmaz. Yani isim türünden bir sözcüğe sorduğunuzda cevap alıyorsanız buna sıfat diyeceksiniz. Arabamak diye bir şey var mı? Hayır. O zaman kırmızı araba. Nasıl araba? Kırmızı araba şeklinde sorduğunuz zaman sıfatın cevabını, yani hangi sözcüğün sıfat olduğunu bulursunuz. Özetle diyorum ki size, sıfatı bulmak için isim türünden bir sözcüğe, parçada okuduğunuz makmek getiremediğiniz sözcüğe nasıl diye sorduğunuz zaman sıfatı kolaylıkla bulursunuz. Sıfatların tabii ki kendi içinde çeşitleri var. Öncelikle biz bu sıfatları iki grupta inceleyeceğiz. İki grupta inceleyeceğiz. Bir diyeceğiz ki niteleme sıfatları. Ne demek niteleme sıfatı? İsimlerin, bakın durumlarını, biçimlerini, renklerini, yani nasıl olduklarını bildirir. Siz eğer ki bir isme nasıl sorusunu sorduğunuz zaman cevabınız ne olacak? Niteleme olacak. Bakın nitelemenin n'si, nasılın n'si, eşleştirin, kolaylıkla bulursunuz. Bu şekilde bir kodlama yapabilirsiniz burada. Şimdi bakalım. Bak, kırmızı elbise. Nasıl elbise? Kırmızı elbise. Niteleme sıfatı. Al bayrak. Nasıl bayrak? Al bayrak. Güzel roman. Nasıl roman? Güzel roman. Zeki çocuk. Nasıl çocuk?
Zeki çocuk. Bu şekilde sıralayabilirsiniz bunları. Niteleme sıfatı nasıl sorusuna cevap verir. Kime soracağız? İsme soracağız. Nasılın n'si ile nitelemenin n'sini kafanda kodla, kolaylıkla bulursun. Niteleme sıfatlarını kolaylıkla nasıl sorusunu sorarak buluyorduk. Burada belirtme sıfatları kendi içlerinde dörde ayrılır. Yani başlıkları vardır. Bunların da kendi kendilerine, yani mesela işaret sıfatının ayrı bir sorusu var. Sayı sıfatının ayrı bir sorusu var. Yani belirsiz ya da belgisiz sıfatın, soru sıfatının da ayrı ayrı soruları var. Ama nasıl sorusu, isme sorulan nasıl sorusu her zaman niteleme sıfatını verir. Bunu defalarca söyleyeceğiz, sakın ola unutmayın. Şimdi biz nitelemeyi bitirdikten sonra hani iki başlığa ayıracaktık ya sıfatları. Belirtme sıfatlarına da bakacağız. Peki belirtme sıfatı ne demek? İsimleri, bakın neyi? İsimleri, işaret, sayı, belirsiz ya da belgisizlik ve soru gibi yönlerden belirtiyorsa buna da belirtme sıfatı diyeceğiz. İşaret sıfatı ne demek? İşaret sıfatı isimleri eğer ki bir işaret yoluyla bildiriyorsam ben buna işaret sıfatı diyorum. İsmin önünde olacak ve yine isme sorulan hangi sorusuna cevap verebilecek. Bakın, işaret sıfatı hangi sorusuna cevap verir? Kime soracağız hocam? İsme soracaksın. Hangi sorusunu sorduğun zaman buna ne olarak cevap alacaksın? İşaret sıfatı olarak cevap alacaksın. Örneklere bakalım. Bu yollar ne zaman yapılacak? Şimdi bu yollar dedik değil mi? Hangi sorusunu sor? Hangi yollar? Bu yollar. Şu işleri halledebilirsek iyi olur. Hangi işleri? Şu işleri. Cevabımızı aldık mı? Evet. O zaman bu ve şu ifadeleri burada ne olacak? İşaret sıfatı olacak. Sayı sıfatıyla devam edelim. Mesela sayı sıfatı da yine isimleri sayı, sıra, topluluk yönüyle belirtir. Sayı, sıra, topluluk yönüyle belirtir. Burada nasıl yapacağız? Sayı olması için, sayı sıfatı olması için nasıl sorular soracağız? Mesela kaç, kaçıncı, kaçar ya da kaçta kaç gibi sorularla bulabiliriz. Peki asıl sayı sıfatı ne demek? Asıl sayı sıfatı ne demek? Bak, varlıklara sayılarını bildirir. İsme kaç sorusunu sorduğun zaman asıl sayı sıfatı karşına gelir.
Sadece bir kitap kaldı. Sadece bir kitap kaldı. Örneğe bak. Kaç kitap kaldı? Bir kitap. 7 soru çözdüm. Kaç soru çözdüm? 7 soru. 14 ay. Sonra geleceğim. Tamamen atıyorum örnekleri artık. Tamamlıyorum yani. Kaç ay sonra? 14 ay. 22 gün. Kaç gün? 22 gün. Kaç sorusunun cevabı asıl sayı sıfatı olur. Sıra sayı sıfatına bakalım. Şimdi varlıkların sıralarını bildirecek. Tamam mı? Varlıkların sırasını bildirecek. Bak asıl sayı sıfatında kaç soruyorduk ya. Burada kaçıncı diye sormamız lazım. Çünkü sırasını bildirmem lazım. Mesela yoklama listesinin en başında olduğunuzu düşünün. Mesela birinci sıradaki gelsin diyor öğretmeniniz, değil mi? Yani birinci sıradaki öğrenci gelsin diyor. Kaçıncı sıradaki? Birinci sıradaki. Böyle düşün. Mesela birinci soruyu çözemedim diyorsun. Kaçıncı soru? Birinci soru. Mesela 8. haftamız diyorsun. Kaçıncı haftamız? 8. haftamız. Mesela 35. yıl, 35. yaş. Kaçıncı yıl, kaçıncı yaş? 35. yıl. Mesela 146. sayfayı açın diyor öğretmeniniz, değil mi? Yani kaçıncı sayfa? 146. sayfa. Bakın kaç sorusu, kaç sorusu sıra bildirmez. Sayı bildirir. Mesela kaç ekmek aldım? Bir ekmek. O sayı sıfatıdır. Ama sıra sayı sıfatı olunca bu kez ıncı inci lazım bana. Mesela orada bir sırasını bildirmem lazım. Tamam mı? Üleştirme sayı sıfatı. Yani bir şeyleri paylaştırma. Üleşmek demek paylaşmak demektir zaten. Burada amacımız paylaştırmaktır. Varlıklar eşit bölümlere ayrıldığını belirtmek için kullandığımız sıfatlardır. Ve isimlere sorduğumuz kaçar sorusunun cevabıdır bu. Kaçar sorusunu soracağız. Mesela birer elma verdi bize. Kaçar elma, birer elma. Beşer soru çözdük. Kaçar soru? Beşer soru. 16'şar kitap okuduk. Kaçar kitap okuduk? 16'şar kitap. Bakın kaçar sorusu da üleştirme sayı sıfatına cevap. Bir diğer sıfat çeşitimiz de belgisiz sıfatlar. Bunlar hani şimdi biz ne yaptık? Niteleme sıfatlarını bitirdik. Belirtme sıfatlarına başladık. Sayı sıfatlarını da tamamladıktan sonra yani bu belirtme sıfatlarının üçüncü başlığı belgisiz sıfat. Ne demek belgisiz? Yani isimleri ne şekilde bildirdiği, ne şekilde yorumladığını daha doğrusu belli olmayan sıfatlardır. Bunlar da hangi sorusuna cevap verir? İsme sorulacak.
Şimdi birkaç soru. Yani sorular belli mi? Ortada bir belirsizlik var. İsmin önündeyse bu tür ifadeler bunlara sıfat denir. Kaçar soru? Yani şimdi hangi soru? Birkaç soru. Hangi günler? Ya bazı günler ama pazartesi mi? Perşembe mi? Salı mı? Hangi gün olduğu yine belli değil. O yüzden zaten burada bazı günler, hangi günler ifadesini duyduğun zaman bazı günler diyorsun. Hangi sorusuna cevap aradığında bazı sözcüğü burada ne olacak? Belirsiz olacak. Çoğu zaman. Hangi zaman? Çoğu zaman. Hangi akşam? Her akşam. Bunlar. Bütün belgisiz sıfatları ezberlemek yerine hangi sorusunun sorulduğunu bilirsen belgisiz olduğunu kolaylıkla zaten bulursun. Bir de soru sıfatlarımız var bizim. İsimleri soru yoluyla belirtecek. Bak, isimleri soru yoluyla belirtecek. Yani bir sıfatın soru şekli olacak. Nasıl sorusunun önünde mesela araba, nasıl araba, hangi akşam, ne gün, kaç soru. Soru sıfatının cevabı, hadi cevap verin. Nasıl araba? Güzel araba. Hangi akşam? İşte bu akşam. Ne gün? İşte üçüncü gün. Kaç soru? 5 soru. Yani soru sıfatının da cevabı yine bir sıfat olur. Soru cevabının sıfatı, soru sıfatının cevabı yine soru sıfatı şeklinde kurulur. Nasıl araba? Güzel araba. Nasıl araba? Çirkin araba. Nasıl araba? Kötü araba gibi. Hangi akşam? Bu akşam. Hangi akşam? Yarın akşam. Hangi akşam? Dün akşam. Öyle değil mi? Yine bir sıfat var ortada. Unvan sıfatları da yine bu başlıkta ele alınabilecek türden sıfatlardır. Kişilerin makam, rütbe, meslekleriyle ilgili, bu sosyal statüleriyle ilgili ifadelerdir unvan sıfatları. Yani kişinin mesleğiyle ilgili. Mesela Doktor Mustafa, Kasap Necmi, Çavuş Osman gibi, Furkan Çavuş gibi bu tür ifadeler yine unvan sıfatlarındandır. Unvan sıfatları bildiğiniz gibi ilk harfleri büyük şekilde yazılır. Yani Doktor Mustafa derken o kişinin artık o unvanı, onun rütbesi olmuş. Yani onu alıp da küçük yazamazsınız. Bunu da belirtmiş olalım. Sıfatlarla ilgili son başlığımız adlaşmış sıfat olacak. Peki adlaşmış sıfat nasıl olur?
Sıfat tamlamasında isim kısmının olmadığını düşünün. Yani küçük araba sıfat tamlamasıydı. Araba sözcüğünün olmadığını düşünün. Yani isim kısmı düşsün. Şimdi oradaki küçük tek başına mı kalsın orada? Hayır. O zaman o sıfat o ismin görevini üstlenir. Bir sıfat bir ismin görevini üstlendiyse artık sıfat mı olur? Hayır. O artık isim olur. Buna da adlaşmış sıfat dersin. Yani adlaşmış sıfat adı üstünde sıfat değildir artık. O isim kabul edilir. Örneklerle şimdi devam edelim. Bakalım adlaşmış sıfatın nasıl olduğunu görelim. Şimdi dürüst insan kazanır en sonunda her zaman. Dürüst insanı kazanır en sonunda her zaman demiş. Şimdi ben dürüst sözcüğünün önündeki insanı bir siliyorum. Dürüst sözcüğünün önündeki şu insan sözcüğünü silmek istiyorum. Sildiğim zaman dürüst kazanır en sonunda her zaman oldu. Benim burada amacım bu dürüst sözcüğüne insan ismini kaldırdıktan sonra orada onun özelliğini yüklemek. Bunu ne yaparsam yüklemiş olurum. Dürüstler yaparsam bunu, dürüstler her zaman kazanır dersem insan sözcüğünün özelliğini getirip oradaki sıfatın yerine kullanmış olurum. Dürüst sözcüğü dürüstler her zaman kazanır örneğini verirsem orada dürüst sözcüğü ne olacak? Adlaşmış sıfat olacak. Tekrar ediyoruz. Dürüst insan kazanır en sonunda her zaman örneğinde nasıl insan? Dürüst insan. Şu örneğe bak. Dürüstler kazanır en sonunda her zaman. Ya bu örnekte nasıl, yani nasıl dürüst, yani dürüst sözcüğünü bana sıfat yaptıracak bir özellik yok. Önünde çünkü isim yok ki. Bak dürüst insan. Nasıl insan? İsme soruyorum. Dürüst insan. Ama burada dürüstler kazanır en sonunda her zaman da nereye soracağım ben nasıl sorusunu? Önünde isim yok ki. O yüzden isim düştüğü için buna adlaşmış sıfat diyeceğiz. Sıfat konusunu da tamamladıktan sonra sıfat tamlamasıyla devam edeceğiz. Aynı şekilde isim konusunu tamamladıktan sonra isim tamlamasını anlatmıştık ya. Şimdi sıfatı tamamladık. Sıfat tamlamasıyla devam ediyoruz. Şimdi bir ismin eğer rengini, şeklini, durumunu, sayısını, yani bu tür özelliklerini belirten sözcüklere biz ne diyorduk? Sıfat diyorduk. Biz sıfatın ne olduğunu öğrendik. Şimdi sıfatların İsimlerin önüne gelerek onlarla beraber oluşturdukları söz öbeklerine de sıfat tamlaması diyeceğiz. Yani bir isim önünde sıfat alarak bir grup oluşturuyorsa buna sıfat tamlaması diyeceksiniz. Kırmızı sözcüğüne düşünün, elbiseyi getir yanına koy. Elbise sözcüğü isim mi? Evet. Nasıl elbise? Kırmızı elbise. Kırmızı elbise kısmı sıfat tamlamasıdır. Önünde bir sıfat vardır ve isimle birleşir. Çalışkan öğrenci. Nasıl öğrenci? Bakın niteleme sıfatıydı bu. Hatırladığınız gibi. Nasıl öğrenci? Çalışkan öğrenci. Bakın çalışkan öğrencinin kendisi ne oldu? Sıfat tamlaması oldu. Sıfat tamlamasında ben birden çok sıfat kullanabilirim. Buna dikkat edin. Birden çok isim de kullanabilirim. Yine buna da dikkat edin. Bak, kalın bir kitap. Nasıl bir kitap? Kalın bir kitap. Eski evler, dükkanlar. Evler ve dükkanlar burada isim. Onun sıfatı eski. Buna dikkat edin. Birden çok sözcükten de oluşabilir sıfat tamlamaları. Sadece kalın bir kitap ya da kalın kitap, bir kitap şeklinde değil. Birden çok sıfat kullanabilir. Birden çok ismi de nitelemiş olabilir buradaki sıfatlar. Buna da dikkat ediyorsunuz. Şimdi bakalım biz bu sıfat tamlamalarını bulmaya çalışalım. Bakalım hangilerini bulabileceğiz. Caddeler rengarenk ışıklarla süslenmişti. Işıklarla. Orada isim nasıl ışıklarla? Rengarenk ışıklarla. O zaman rengarenk ışıklar, rengarenk ışıklar ne olacak? Sıfat tamlaması olacak. Sınavdan sadece birkaç öğrenci geçebildi. Birkaç öğrenci sıfat tamlaması. Bu evde güzel günler geçirdim. Bu ev ayrı bir sıfat tamlaması, güzel günler ayrı bir sıfat tamlaması. O her zaman yuvarlak masada oturur. Bak nasıl masada? Yuvarlak masada. O zaman yuvarlak masada, daha doğrusu yuvarlak masa sıfat tamlaması. Çocuk 15 elmayı arkadaşlarına pay etti. Kaç elma? 15 elma. İyi insan olmak en büyük hazinedir. İyi insan sıfat tamlaması. Nasıl hazine? En büyük hazine. O da sıfat tamlaması. Annem kötü rüya gördüğü için çok korkmuştu. Kötü rüya bir sıfat tamlaması.
Şimdi bir soruyla bunu pekiştirelim bakalım. Diyor ki numaralanmış cümlelerden hangisinde yay ayraç içinde verilen sıfatın çeşidi yoktur? Hem soru çözelim, çeşitleri görelim, hem de sıfat tamlamalarına ilgili sorulara bakalım. Bir pekiştirelim bakalım. Şimdi tabağına biraz da bu kurabiyelerden al. Bu kurabiye. Ya burada işaret sıfatı var. Burada işaret sıfatı var. Belgisiz sıfat yok. Burada kaç gün daha kalmayı düşünüyorsun? Kaç gün? Soru sıfatı. Önemli işleri olduğu için törene katılamadı. Nasıl iş? Önemli iş. Bak nasılın n'siyle nitelemeyin n'sini birleştiriyorduk ya hani. Önemli iş. 3 numarada niteleme sıfatı var. Dolapta sadece 3 domatesle 2 biber kalmış. Kaç domates? 3. Kaç biber? 2. O zaman sayı sıfatı. 1 numaradaki belgisiz sıfat değil, işaret sıfatı olması gerekir. Cevabımız Adana. Şimdi diyor ki bu dörtlükten numaralanmış dizelerden hangilerinde sıfat tamlaması vardır? Ne istiyor bizden? Sıfat tamlaması istiyor. 1 numaraya bakıyoruz. Sen bizim dağları bilmezsin gülüm. Bizim dağları. Burada isim tamlaması var. Sıfat tamlaması yok. Hele boz dumanlar çekilsin de gör. Nasıl dumanlar? Boz dumanlar. Niteleme sıfatı var. 2 numarada niteleme sıfatı var. Aynı zamanda duman sözüyle tamlama kurmuşuz. 2 numarada mutlaka bir sıfat tamlaması var. Ben B ve D'den kurtuldum bile. 4 seçeneğe takılma. 5 seçenek de olsa TYT'ciler. 5 seçenek olsa KPSS'ciler. 5 seçenek olup olmaması önemli değil. Seçenek sayısı önemli değil. Buna takılma. Ben soruda sıfat tamlamasını görebiliyor muyum? Bana o lazım. Senin karşına da bu kadar böyle bir tarzda bir soru gelebilir. Neyse devam edelim. Her haftası bayram, her günü düğün. Şimdi belirsizlik var yani. Her hafta ama hangi hafta? Bu hafta mı? Diğer hafta mı? Her gün. Dedim ya hangi gün? Pazartesi mi? Salı mı? Çarşamba mı? 3 numarada da sıfat var, önünde isim var. Dolayısıyla ne oldu? Sıfat tamlaması. Her hafta, her gün bir isimle birleştirdiğimiz zaman, sözcük grubu oluşturduğumuz zaman buna ne diyeceğiz? Sıfat tamlaması diyeceğiz. 2 ve 3'te sıfat tamlaması var. 4'e bakalım. Hele yaylalara çıkılsın da gör. Sıfat yok burada. 1 ve 4'te yok. 2 ve 3'te sıfat tamlaması var. Boz dumanlar 2 numarada. Her hafta ve her günü 3 numarada alabiliriz. 2 ve 3'te sıfat tamlaması vardır diyeceğiz.
Bu konuyla ilgili son sorumuzu çözelim. Sıfat tamlamasını da kapatalım. Aşağıdaki altı çizili tamlamalardan hangisinin türü diğerlerinden farklıdır? Türü farklıdır. Yani isim mi sıfat tamlaması mı onu ayırt edin. Sıcacık bir güneş. Nasıl güneş? Sıcacık bir güneş. O zaman bu bir sıfat tamlamasıdır. Sıfat tamlamasıdır. Beni bu güzel havalar mahvetti. Orhan Veli Kanık'ın şiiridir. Nasıl havalar? Güzel havalar. Sıfat tamlamasıdır. Rüyalarımda sonsuz yeşillikler görüyorum. Nasıl yeşillikler? Sonsuz yeşillikler. O zaman bu da sıfat tamlamasıdır. Yağmur damlaları yaprağın üzerinden kayıyor. Yağmur isim, damla isim, isim tamlaması. Belirtisiz isim tamlaması. Yağmur damlaları. O zaman burada isim tamlaması var. Dolayısıyla bu sorunun cevabı Denizli.